Kedimizi, köpeğimizi, birkaç parçada eşyamızı alıp Ankara'dan San Diego'ya taşınıyoruz. Bir evden eve taşınmak bile zaten yeterince zorken ülke değiştirmek çok zorladı bizi. Özellikle hem kedi hem köpekle olunca. Amerika köpek getirirken çok fazla belge istiyor. Onları hallettik bir şekilde neyse ki. Kedimiz de birazcık kilosu fazla olduğu için o da kargo bölümünde gitti. Kedimizi ve köpeğimizi aktarmalarda perişan etmemek için arabayla İstanbul'a geldik. İstanbul Havalimanı'nda bulunan evcil hayvanlar için özel bir bölüm var neyse ki. Bu süreçte o kadar yorulduk ki ben uçağa biner binmez uyumuşum. İndikten hemen sonra bize çok yardımcı oldular. Hemen çocuklarımıza ulaştık. İkisi de çok iyiydi. Biraz sersemlediler sadece. Kediyi ve köpeği uçağa vermek inanılmaz stresli, korkunç bir deneyimdi bu arada. Bu konuyla ilgili gereklilikleri içeren ayrıca bir video hazırlamak istiyorum. Los Angeles Havaalanı'ndan iki saatlik süren San Diego'ya doğru yola çıktık. üç gün bir otelde kalıp sonrasında eve geçeceğiz. Bu süreçleri de paylaşmak için sabırsızlanıyorum.